E, çikolatalı makarna efendim. Olur mu olur. Sakın olmaz demeyin. Çikolata dersleri veriyordu Emrah. Çikolata, e, çikolata derslerinde ise efsane çikolatanın böyle dibine vuruyorduk. Şimdi o günkü böyle çikolata dersleri aklıma geldi. Çikolatalı makarnanın en büyük özelliği tatlı olması mı? Ben şimdi şefim...
Bakarsak tatlı olmayacak yaptığımız ürün.
Hı.
Aslında baktığımızda çikolata yaklaşık dört bin yıl geriye gittiğimizde bile olan, hatta sıvı olarak içilen acımsı bir üründü.
Hı hı. Hı hı.
Ben de bunu kullanacağım. Yani şekerli bir ürün olmayacak.
Hı hı.
Bu yüzden yüzde seksen yüzde doksan bitter çikolata kullanıyorum burada.
Hı hı. Hı hı.
Bunu en son üzerine dökeceğim.
Hemen sayalım malzemeleri biz de bir yandan.
Tabii.
Çikolatalı taze makarna için bir buçuk su bardağı un, bir buçuk su bardağı irmik unu, üç adet yumurta, bir yemek kaşığı kakao, zeytinyağı, tuz. Sosu için efendim iki yüz e, miligramlık kremamız var. bir yemek kaşığı kakao, elli gram bitter çikolatayla taçlandıracağız. E, şimdi bu biz buna başka bir şey diyorduk.
Kesinlikle.
İrmik unu demiyorduk. Se, ha, semolina.
Semolina diyoruz. Semolina aslında İtalyanca irmik demek.
Hı hı.
Bu makarnaya baktığımızda milattan önce sekiz bin yılına kadar gidiyor.
Bir yandan da başlayalım Serpil.
Kesinlikle.
Hem
Milattan önce
Burada yoğurmak istiyor.
pardon, e, şefim e, bütün derslerinde tezgahı kullanırdı.
burada yoğuracağım.
Doğru, nasıl unutmuşum? E, yoğurma kabı yok.
Şimdi daha rahat kendimi evimde istediğim diye, okullarda istediğim diye.
Evet. Tabii sen burada zaten evinde gibisin yani benim yanımda.
Teşekkür ederim.
Hı.
Şimdi durum buğdayı İtalya'ya gittikten sonra durum buğdayı eklenmeye başladı. Daha öncesinde sadece normal un kullanılıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bunu savaşlara giderken yolculuklarda bozulmayan bir ürün olarak yapıp yanlarına götürüyordu insanlar.
Hı hı. Evet.
Burada makarnamızı hem durum buğdayıyla zenginleştiriyoruz, besin değerini arttırıyoruz, hem de daha sert olmasını sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ben burada bir de bir yemek kaşığına yakın bir tatlı kaşığı şöyle kakao kullanmak istiyorum.
Hı hı.
Hem renk verecek hem lezzetini arttıracak.
Hı hı.
Şunu da buraya alayım.
Alayım ayağının elinin altına.
Bu kalsın, yumurtalarımı atacağım hemen.
Tamam.
İçerisine bir miktar tuz ekliyorum. Dediğim gibi şekerli bir çikolatalı, yani tatlı bir ürün yapmayacağız.
Hı hı.
Tam tersi, kesinlikle öyle.
Sadece aromasını mı hissedeceğiz şefim? Hı hı.
Acı bir ürün yapacağız. Şöyle üç adet yumurtam var. üç adet yumurta demek bu ürünün üç porsiyon olduğunu anlatır bize.
Hı. Tamam.
Porsiyona bir yumurta.
Zaten kesinlikle ortalama bir kişi için de yüz gram un, bir adet altmış yetmiş gramlık yumurta kullanıyoruz.
Hı hı. Yağımız var burada.
Evet, onu da ekleyeceğim birazdan. Az miktarda ekleyeceğim.
Hı hı.
Sonrasını pişirirken ekleyeceğim içerisine. Ben burada kakao kullandım ama herkes kakao kullanmak zorunda değil. Neler ekleyebiliriz? Mesela ıspanak ekleyebiliriz, havuç ekleyebiliriz.
Biliyorum, ıspanaklı da yapmıştık.
Kesinlikle daha besleyici bir şekilde yapabiliriz.
Şey yapmıştık hatta e, en son derste böyle e, dizmiştik.
Çocuklar,
Hem e, ıspanaklı havuçlu da yapmıştık. Böyle minik minik bezeler yapmıştık.
evet.
Ay çok güzeldi ya. Ya gene yapalım Emrah.
Ya yapalım vallahi, bence de bu pandemi süreci bittikten sonra.
Vallahi yapalım. Çünkü bu tarz workshoplar insanları da çok motive ediyor. Hani hatırlasana hanımlar nasıl mutlu ayrılıyordu <laughs> bizim workshoplarımızdan.
Hı hı. Kesinlikle.
Çok keyifli.
Çok az miktarda da zeytinyağı ekledim içerisine.
Hı hı.
Şimdi birçok çocuk sebze yemeyi sevmiyor değil mi? Ama ne yemeyi seviyor? Makarna yemeyi seviyor.
Evet.
Bu makarnaları işte yumurta eklemeyebilirsiniz çok küçük yaştaysa.
Hı hı. Hı hı.
Fakat daha sonra sebze pürelerini içerisine ekleyerek bu karışımı hazırlayabiliriz.
Hı hı.
Onu en son kullanacağım ama onu da mavi getirdim.
Hı hı. Ya vallahi ya bu kadar bakar mısınız?
Bize uysun diye.
Bütünlüğümüzün güzelliğimize. Vallahi tık tık her şey masmavi bugün.
Kesinlikle öyle.
İnşallah gününüz böyle güzel masmavi bir şekilde geçsin efendim.
Şimdi ben taze makarna yapacağım. Yani taze makarna nedir? Yüzyıllardır bizim köylerde yapmış olduğumuz erişte aslına bakarsan.
Geçti.
Yani hiçbir farkı yok.
Hı hı.
Sadece böyle İtalya'nın makarnasının öne çıkmasının nedeni İtalyanlar soslamışlar.
Hı hı.
Birkaç şekle İtalyanca isim vermişler ve İtalyan makarnası olarak devam etmiş.
Hı hı.
Fakat bizim geçmişimize baktığımızda aslına baktığında sadece taze makarna, köylerde yapılan erişte aslında.
Heh, şunu vereyim hocam. Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben bunu nasıl taze saklayabiliriz ve nasıl kurutup daha sonra yiyebiliriz birazcık anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Bunu yaptıktan sonra mutlaka açmadan önce bir miktar dinlendirmemiz gerekiyor ki biliyorsun unun içerisinde gluten proteini var.
Hı hı. Hı hı.
Bu gluten proteini hamurun bu elastik olmasını sağlayan bir protein.
Hı hı.
Şöyle hatta sert bir hamur olacak.
Bu bayağı sert bir hamur.
Evet. Kesinlikle.
Ee, derste de bu şekilde biz yoğuruyorduk. Hani mantı hamuruna yakın bir hamur.
Ya mantı hamurundan daha sert çünkü bunda su da yok.
Evet.
Mantı hamurunda bir de suyumuz oluyor.
Hı hı.
Bu makarnaya asla su katmıyoruz. Hatta mümkün olduğunca sert ve kuru olmasını istiyoruz bu makarnanın.
Birazdan öyle ince açılacak ki şok olacaksınız. Yani bu sert hamur, e, bu güzel aparat sayesinde böyle incecik uzatacağız. Sonrasında e, eliyle tık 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 kesecek.
Kesinlikle öyle.
Bir de Emrah Şef'in bıçakları çok kıymetlidir. yedi sekiz senedir tanıyorum ama bir tane bıçağını kıyıp veremedi. <laughs> Buradan, buradan milyonların huzurunda istiyorum.
Ben sana ben sana sana özel bir bıçak yaptırtıp getirteyim.
Ha. Hmm. Yo, senin bıçaklarından istiyorum. Niye vermiyorsun?
Şimdi şef bıçağını vermez. Neden vermez?
Hı.
Bıçak verildiği zaman kavga olabilirmiş sonrasında.
Ha.
Öyle bir böyle bize uymayan ama bir bir bakış açısı var.
Ha, bağlama. Biz seninle kavga etmeyiz. Biz seninle hiçbir zaman kavga etmeyiz.
Şöyle bir miktar çok sert bir hamur olduğu için kalan ve topaklı parçaları kenara ayırıyorum.
Hı hı. Tamam.
Şöyle hem de tezgahımı bir toparlayacağım.
Hı hı.
Çünkü artık bu aşamadan sonra hamur parçalarının hamurumun dokusunu bozmasını istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu aşamadan sonra mümkün olduğunca yoğuracağım. Yaklaşık birkaç dakika daha yoğurup bunu dinlendireceğim.
Hı hı. İçinde kakao var ya, o da biraz sertleştiriyor hamuru ekstradan.
Hı hı. Kesinlikle.
Hani bir kurabiye yaptığınızda sade kurabiyenin hamuru daha yumuşak olurken kakaolu hamur yaptığınızda zor toparlanır.
Hı hı.
Ee, burada kakao da tabii ki devrede olduğu için bir tık daha e, normale göre sert oluyor.
Evet. Şimdi bu sertliği de şöyle yumuşatacağız. İçerisine su falan eklemeyeceğim.
Hı hı.
Kenarda beklettiğimiz zaman gluten yatışacak.
Evet.
Gluten yatıştığı zaman da hamurumuz kesinlikle Çok rahat bir şekilde açılacak.
Açığa çıkınca rahat rahat. Hı hı. Hı hı. Neler yapıyorsun Emrah? Dersler devam ediyor. Üniversitede devamsın.
Üniversiteler devam ediyor. Farklı projelerim var.
Hı hı.
Bu biliyorsun düşük proteinli beslenme üzerine çalışmalarım oluyor.
Hı hı. Çok güzel.
Onlar haricinde gene sosyal medyadan başka şeyler oluyor.
Hı hı.
Yurt dışı işleri oluyor.
Hı hı.
Özellikle işte bu fenilketonuri olsun, ketojenik olsun.
Hı hı.
Bunlar gibi özel beslenmeler üzerine çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Bunları da dünyada biz şu an altı şefiz. altı şef bütün dünyayı gezerek yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ki o kişilerin bu beslenmeye, bu yemeklere ihtiyaçları var. Biz de onları üretip onları öğretmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim hayattaki amacımız sadece yemek yapmak değil. Çok mu güzel, beğendin mi?
Hı hı.
Bunları
Yok, kavga etmeyelim diye almayacağım. Hadi.
ben sana daha mavisini getirteyim. Bu ama sana uydu bayağı, gözlerine falan da uydu.
Evet, evet. Bu, bu, bu güzel oldu.
Şimdi böyle bir taze makarnayı yaptıktan sonra yaklaşık otuz dakikayla iki saat arası dinlendirmemiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü gluten o zaman yatışacak. Hatta bakarsan bayağı sert bir hamur.
Bu şekilde streçe sarıyoruz ki hamur kurumasın. Dışarıdan gelecek olan o işte klimanın maruz, e, kalacağı serinliğe düşmemesi için sa-, e, güzelce sarıp bu şekilde bekleteceğiz. E,
yirmi bir yaşından sonra bu sektöre atılmaya karar verdim.
evet.
Kalsın, bunları en son kullanacağız.
İlk mesleğin neydi? Ne yapıyordun?
Bir restoranın hem mutfak hem salonunda çalışmaya karar verdim.
Hı hı.
Çünkü sadece mutfakta çalışmak bana göre olmadığını fark ettim.
Hı hı.
Sonrasında yaklaşık dört beş yıl bir fiil çalıştıktan sonra şuna karar verdim. Mutfak tamamen bana göre değilmiş aslına bakarsan. Neden? Birazcık daha fazla çalışma saatleri, fazla angarya.
Hı hı.
O yüzden şey derler ya işte kadınlardan şef olmak çok daha zor.
Hı hı.
Neden? Çok fazla çalışıyorsun, çok fazla güç harcıyorsun, efor sarf ediyorsun.
Evet. Efor sarf ediyorsun.
Bu bana göre olmadığını fark ettim. Bir de orada işletmecilik de olduğu için işin içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasından şuna karar verdim. Mutfakta o kadar saat çalışmak yerine ben neyi daha çok seviyorum?
Hı hı.
Yemek yapmayı seviyorum ama bunu öğretmeyi seviyorum.
Evet. Hı hı.
Zaten belli bir süre Amerika'da yaşamıştım. Sonra geldikten sonra bu işi öğretebileceğimi fark ettim.
Hı hı. Hı hı.
Ve tamamen işin öğretmenlik kısmına yöneldim. Biliyorsun seninle uzun zaman ders verdik. Birçok insana, hatta üç binden fazla insan olmuştu orada ders verdiğim.
Kesinlikle. Olmuştu. Hı hı.
Sonra üniversiteler çıktı. Ya işin eğlence kısmına geçtim ben.
Hı hı.
Nedir bu? İşte restoran kurarsın, farklı programlar yaparsın, fikir üretirsin.
Fikir vermek.
Çünkü yemek dediğim gibi herkes yapıyor zaten.
Hı hı.
Ben onu seçmedim. Ben bunu öğretmeyi seçtim ve daha çok dediğim gibi eğlenmeyi seçtim.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani işte eşime dostuma yemek yapayım. Tabii ki bir yerlerde de çalışmamız gerekiyor ama eşime dostuma yemek yapayım.
Hı hı.
Bu lezzetin nasıl yapıldığını öğreteyim.
Hı hı.
Benim için Böyle en eğlenceli kısım oydu. O yüzden bunu seçtim ve burada devam ettim.
Hı hı. Anı.
Nasıl bir anı anlatsam ki?
Anı anlat Nermin Gül ne yapıyordu? <laughs> Nasıl bir öğrenciydi Nermin?
Vallahi haylaz bir öğrenciydi diyormuşum.
Hiç.
Düşünsene.
Not tutuyordum da kimse tutmazken ben not tutuyordum.
Vallahi sende şöyle bir şey vardı. Seni ilk tanıdığım o kadar var mıydı ya?
yirmi yedi yaşında falandım ben. Tabii tabii. yirmi yediydim.
<laughs> Sendeyken şunu hatırlıyorum. Birçok senin zamanında işte bloggerlara daha çok eğitim veriyordum.
Aynen.
Hem birazcık ben de ünlü olayım diye falan.
Egolu bile gururlar.
Ya onu fark ettim zaten. O yüzden şu an tek konuştuğum blogger sensindir herhalde. Bunu da rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet.
Şunu fark ettim. Aa, herkes her şey bildiğini düşünmeye başladığını zannettiğim an o insanlarla ben muhabbetimi kesmek zorunda kaldım.
Hı hı.
Ya bence herkes her şeyi bilemez. Ben de öyle. Ben de her şeyi bildiğimi asla iddia etmiyorum. Ben sadece sevdiğim yemekleri yaptığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Valla sanırım senleyken en enteresan şey Kerem'in ıstakozu görmesi ve bunu sadece zenginler yer ben yemem deyişiydi galiba.
Benim kazan dibi.
Değil mi?
Ee, bir gün şeydeyiz efendim, balık dersi ve böyle nihai bir çeşit ıstakozundan ahtapotuna kadar. Ee, şimdi girdim, ben dedim bunları yiyemem dedim. Böyle yaptı.
Sen evet ahtapot falan.
Yiyeceksin dedi Emrah dedi. İyi bir şef olmak için hepsinin tadını bilmen lazım. Yok dedim, yiyemem. O derste de sona doğru Kerem gelmişti. Ee, Kerem de direkt şey yaptı. Bunu zenginler yiyor galiba <laughs> deyip Emrah'ı böyle bayağı bir güldürmüştü.
Çok eğlenceliydi ya. Yani sendeki şey ben her zaman derim yani mesela birçok insan sorar işte Nermin ne kadardır tanıyorsun, Nermin neler yapar. Vallahi derim <laughs> Nermin günde dört beş saat uyur. Geri kalan her zaman çalışır. Gece ikide yatsan cevap verir.
Kesinlikle.
Başın sıkışsa Nermin cevap verir. Ve hiçbir şey senden geri beklemez. Yani bir şey için senin bir şey yapmadığını sanırım en çok ben biliyorumdur. Ben biliyorumdur.
Allah razı olsun.
Yani ne demek o?
Cansın.
Bir karşılık beklemeden yaparsın sen her zaman.
Ya önemli olan o gerçekten bizim e, Emrah Şef'le de zaten en büyük hani ortak noktamız, Emrah da öyledir. Hiçbir zaman hani ben bilirim, ben ederim e, egosu yoktur. Aynı şekilde bende de dediği gibi bir işimiz düşse, bir başımız sıkışsa böyle bir dosta gerçekten ihtiyaç var. Hemen der Nermin şunu bana yapabilir misin? Ben yaparım. Ben ona derim aynı şekilde Emrah Şef ne yapalım, bu nasıl olur falan. Hemen yani ne kadar sıkıntılı da olsa dönüş yapar. Zor yani böyle dostluklar Serpil'cim. Günümüzde yok.
Ya kesinlikle yok. Ben bir de mesela şimdi kendi öğrencilerime bakıyorum bazen.
Hı hı.
Hepsine fikir vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi yani ben yemek yapıp bunu satma taraftarı değilim kendim için. Tabii ki bu bir işletme olsa yapılıp satılması gerekiyor ama herkese seni de örnek veririm.
Hı hı.
Yani derim ki Nermin'i ben tanıdığımda Nermin ev hanımıydı.
Tabii çok başarılı baklava börek bir şeyler yapıyordu ama sonuçta sen tanıdığımda ev hanımıydın değil mi?
Evet. Evet. Ev hanımıydım tabii ki canım.
Yani evde...
Hiçbir şeyim yoktu. Bir temel aşçılık eğitimine gittim de ben hiçbir şey bilmiyordum. Şey yaptın Emre, arada onu da anlatalım. Katlıyorsun böyle aralarda.
Evet. Şimdi çok fazla bekletemediğimiz için hala glutenim aktif.
Hı hı. Evet.
Gluten aktif olduğu için katladım.
Katlama işlemi yapıyoruz.
Şimdi makarna makinesinin bir miktar incelttim. Burada ayarları var. Tabii bu makarna makinesini bulup kullanmaya da gerek yok ama ben programda daha rahat olsun diye bugün kullandım.
Hı hı. Hı hı. Şey merdaneyle de yapabilirsiniz aynı işlemi.
Kesinlikle oklavayla, merdaneyle açılabilir.
Hı hı. Hı hı. Ee, bu arada ev hanımı olmaktan da inanılmaz e, onurluydum. Çünkü kendi kendime o kadar çok şey başardım ki.
Kesinlikle.
Emrah e, şahit buna yani. Üç tane çocuk bakıyor ve derslere yetişiyordum. Dersler yedide başlıyor, on bir buçukta bitiyordu.
Gece bitiyordu.
Gece bitiyordu ve sınıf kalabalıktı. Ben bunu kaçırmamak için yani, çünkü Emrah dedi ki gel dedi buradan dedi şey yapalım dedi, sana bir diploma verelim, temel aşçılık eğitimi al dedi. Ben e, hayatımda en doğru kararı gerçekten o zaman verdim. Çünkü o zamandan sonra hayatım değişti. Hani diyoruz ya biz her şeyi biliyoruz. Aslında biz her şeyi bilmiyoruz. E, şöyle söyleyeyim.
Kimse her şeyi bilemez.
Her gün bir şeyler öğreniyoruz. Emrah bilir, ben öğrenmeye çok fazla açığım ve biliyorum asla kullanmam.
Tabii.
Çünkü ben ben değilim yani. Ben kelimesini hayatınızdan çıkardığınız zaman bir yerlere gelebilirsiniz. Ben ben diyen insanların sonu belli oluyor. O yüzden ben diye bir şey yok.
Ya tabii mesela ben şimdi şöyle yapıyorum. Bu arada ben dedim.
Olabilir canım. O şu yüzümüzdeki benler de ben yani.
Ben şöyle yapıyorum.
<laughs>
Her gün kendime bir şey katmaya çalışıyorum.
Tabii.
Yani işte farklı hastalıklar var.
Geliştiriyoruz.
Farklı beslenme birazdan keseceğiz.
Ne kadar güzel ya. Bakar mısınız?
Pürüzsüz bir doku olmasını istiyoruz. Her gün kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi şimdi biz yemek yapıyoruz.
Hı hı.
Yemek yapmakta zor bir şey yok ama herkes her şeyi yiyemiyor.
Evet.
Özellikle mesela bu fenilketonuri hastaları.
Hı hı.
Bu özel beslenme gerektiren bir şey ve bunu yaşamları boyunca yapmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte protein kısıtlı, başka şeyler kısıtlı.
Hı hı.
Bunları da kısıtladığımızda şöyle diyeyim sana, et, balık, süt, yumurta hiçbir şey yememeleri gerekiyor.
Evet.
Ama insanların bir şeyler yemesi gerekiyor.
Hı hı.
Onlar için mesela bu makarnayı yumurtasız, nişastayla, farklı bağlayıcılarla yapmıştım.
Evet, bu çok önemli.
Ve bu makarna, onların yiyebileceği makarna yaklaşık altmış yetmiş liraya satılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve biz bunu iki liraya mal ettik. Ve böylelikle herkesin yiyebileceği bir şeyi uygun fiyata getirmiş olduk.
Gerçekten öyle. Senin böyle şeylerin de var. Bu beni gerçekten eee, daha çok böyle sana şey yapıyor, hayran bırakıyor. Çünkü Emrah eee, özellikle dediği gibi eee, besinde her besini alamayan insanlar için de çok güzel tarifler sunuyor sayfasında. Mesela şeyler de var, e, gluten yiyemeyenler.
Tabii ki.
Onlar için de bir ara çalışmalar yaptın.
Evet.
O da çok güzeldi.
Yani Şey düşünmek gerekiyor işte. Herkes her şeyi yiyemez. Bunun farkında olmamız gerekiyor. Ve bir şefsen evet ya bir katma değer kat, yani kendine bir şeyler kat, insanlığa bir şeyler kat.
Şef olmak bu. Hı hı. Hı hı.
Böylelikle bu arada her seferinde bir kademe açıyorum.
Aa, senin Google'a yazınca en üstte bir tarifin çıkmıyor mu? Ben sadece senin olan.
Aa, vardır bilmiyorum.
<laughs> Var mıdır? Aa, değil mi Serpil? Ben yani.
Yani ben ona çok bakmıyorum ya işin açıkçası.
Ben takip ediyorum sizi.
Çünkü takip ediyor musun?
Ya şeydir ya, gerçekten bu beni şey yapıyor. Hani ben de insanlar gerçekten.
Ya ben şöyle çıkıyorumdur büyük ihtimal. Diyarbakır'da kimsenin tanımadığı bir aileye bu makarnayı iki liraya o hasta, hasta demeyeyim de özel beslenmek için e, mücadele eden insanlara o makarnayı öğretmiş kişi olarak çıkabiliyorumdur belki.
Aa, harika, harika.
Çünkü dediğim gibi yani bu yemekleri bizim yapmamız değil, herkesin yapabilmesi gerekiyor.
Hı hı. Ne yaptık şefim?
Ve şimdi açmaya açtım.
Onu da anlatın. Bitirdik mi?
Keseceğim birazdan. Bir tanesini de sana kestirteceğim hatta.
Tamam, bunu alalım mı?
Şunu evet çıkartalım. Yani önemli olan özellikle okullarda öğretmek istediğim şey de bu.
Aramıza girdi. Hı hı.
Yani şimdi herkes ne yapıyor? Sosyal medyada ünlü olmaya çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama şey yok, katma değer yok.
Evet. Bakalım sorularımıza. Ya ne kadar güzel oldu.
Aa, bakarız.
Ee, şu, bu görüntü aslında normal makara, makarnada daha pürüzsüz ve daha, daha parlak oluyor.
Kesinlikle.
Şu an biz içerisinde kakao kullandığımız için, kahve kullandığımız için bu e, pütürüklü yapıya sahip efendim. Normal makarna yapacağınızda e, mutlaka e, daha parlak ve güzel, yumuşacık bir hamur elde edeceksiniz.
O un var mı bir miktar? Hı hı. Bir de sonra kaynar suya ihtiyacım olacak.
Hazırladım.
Bir daha sade makarna yapalım.
Tabii. Yani sade makarna yapmak için tek yapılması gereken kakaoyu eklemeyecekler o kadar.
Hı hı. Hı hı.
Başka hiçbir şeye gerek yok.
Ama çok ipeksi bir dokusu var. Ben demin dokundum.
Evet.
Hüsniye Hanımcığım yazmış. <laughs> Emrah'ın çok kıymetli annesi.
Annem yazmış. Selamlar anneciğim.
Kolay gelsin Nermin Hanım, şefim. Ee, ikiniz e, programa çok yakıştınız demiş. Çok teşekkür ederim. Bu arada Emrah'ın annesi de çok güçlü ve e, kendi ayakları üzerinde duran harika bir hanımefendi. Buradan saygılarımı gönderiyorum. Ellerinizden öpüyorum efendim. Her zaman kendisiyle biliyorsun iletişim halindeyiz. Bana doğum günü doğum günü e, için hediye hazırlamıştı.
Evet evet fark ettim onu.
Hala Emrah'ta.
Evet neredeyse bir yıl oldu. Bir yaşına daha girdin ama gelip almadın.
Ha, bir de bir de Emrah'ın meşhur mesajları vardır efendim.
Anneme gidip alman lazım bu arada.
Doğum günü sabahı, bayram sabahı Nermin teyze diye mesaj atar. Heh, bunu açıklayın. Kim Nermin teyze?
Ya şimdi aramızda bir miktar yaş farkı olduğu için bu arada beni de çok küçük zannediyorlardı bu arada. Aramızda sadece üç yaş fark var.
Ya bir miktar dedi ya, üç yani. Ufak mı cebime gir.
Ama ben öyle şakalar yapıyorum.
Ha, Nermin, ben de diyorum ki Emrah amcacığım sizin de bayramınız kutlu olsun.
Şimdi makarnamızı açtık.
Evet.
İncelttik. Bunu kesme kısmına geçeceğiz.
Ha, burada bakın unlama işlemi yaptık.
Sana da vereyim istersen.
Bu çok önemli.
Özellikle sade makarna yapıyorsanız tabii güzelce unlamanız gerekiyor.
Ben bir elime su tutayım. Telefon tuttum.
Bunun nedeni ise yapışmaması için. Şimdi senle beraber saralım istersen.
Evet, hijyen önemli.
Kendimden ileriye doğru ince bir şekilde sarıyorum.
E bir de senin en büyük özelliğin çok şey yapıyorsun.
Yarıya kadar.
Dikkat ediyorsun hijyene. Ben o yüzden çok rahat sende yemek <laughs> yiyordum biliyorsun.
Evet evet onu hatırladım.
<laughs> Ben biraz çok pimpirikli bir kadınım. Hijyen benim için ön planda. Ama çok sen hassassın.
Ya öyle olmak gerekiyor. Mesela ben şimdi eldiven giymeyi pek savunmuyorum. Çünkü eldiven pislikleri de taşıyabilir.
Hı hı, sevmiyordun evet. Hı hı. Bunları da saralım bence.
Hemen sarıyorum bunu da.
E, unladık.
Bunu şimdi nasıl saklayacağız? Onu da anlatmak istiyorum ben.
Tamam.
Eğer taze bir şekilde kalmasını istiyorsak bunu böyle hazırladıktan sonra
Hı hı. Ben de bir bıçak alayım mı Serpil'im?
ah,
Sağ ol tatlım.
şöyle bu şekilde makarnamı,
Hepsini kestin mi?
evet.
Hı.
<laughs>
<laughs>
Bıçağı tam kaldır, süper.
Ha? Neyle? Tamam, bir daha göstermek istiyoruz. Şimdi dur ben yapacağım.
Şimdi tekrardan yapayım mı?
Şimdi ben ne yapacağım?
Şöyle bıçağı e, oradan da yapabilirsin.
Hı. Şuradan mı alıyorsun?
Şöyle, şöyle alıyorum sırtıyla tam ortadan.
Dur, sırtıyla aldı. Ha ha gitti.
Gitti. Allah, yapamadım.
Dur yapacağım, niye yapamıyorum?
Senle bu derse gelememiştik. <laughs> Şimdi şöyle ben tekrardan göstereyim mi? Kestim bu şekilde. Bu şekilde kestikten sonra bıçağı buradan koyuyorum ve sadece şöyle kaldırıyorum bıçağı.
Bakın e, güzelce doğradık. Evet. Çok güzel. Bunu da yapalım.
Böylelikle kesmiş oldum. Evet.
Bunu da yapalım. Bunu, bunu nasıl yapacağız?
Şöyle geriye aldım.
Ha. Mesela onu yapmadı. Ha, ortadan.
Şimdi kaldırırsan olacak.
Tamam. Tamam.
Süper.
Çok güzel. Bir de bunlar yapışmasın diye ben biliyorum şey yapıyorduk. Un koyuyorduk hafif.
Evet, bunlar zaten birazcık unlu ve
Bakar mısınız? Vallahi efsane.
kakaolu olduğu için evet bu tamamen üç kişiyi doyurabilecek bir makarna oldu.
Şunu da yapalım.
Bunu ya nem almayan bir yerde kurutabiliriz.
Kessene Emrah.
Ya nem almayan bir yerde kurutabiliriz.
Bakın ee, hepsini eşit miktarda.
Ya da şöyle saklarız bunu. Derin dondurucuya atarız.
Suyumuzu koyalım Serpil kaynasın.
Derin dondurucuya atarız bunu.
Hı hı. Çok güzel.
Derin dondurucuda bu şekilde kaynar su, yani ilk önce donacak, sonra bunu kaynar suya attığımızda bir dakikada haşlanacak.
Ha, bu hazır makarnalar var ya suda dağılan, onlar gibi.
Evet.
Tamam.
Kesinlikle öyle. Yani bu gerçekten üç kişiyi tıka basa doyurabilecek bir makarna oldu.
Hmm. İnanılmaz güzel gözüküyor. Bakar mısınız? Ne kadar hoş. Bir de e, evde yapılan makarnayı yerken e, diğer makarnaları yemek istemeyeceksiniz. Ben e, Emrah'a okula ziyarete gittiğimde derdim ki bana makarna yap. İki dakikada yapardı. Bir de üstüne bir et. Ne güzel olur.
Vallahi ya o eski günleri özledik.
Yad edelim buradan eski günlerimizi.
Şimdi Bu kenarda şöyle beklesin. Suyumuz kaynadı.
Buradan kadınlara ne tavsiye edersin? Sen böyle kadınlara da destek olan, kadınların da yanında olan bir şefsin. E, ne yapsın hanımlar?
Ya ben şunu görüyorum son zamanlarda, evde pek fazla yemek pişirilmiyor.
Hı. Hı hı.
Yani dışarıdan çok yemek yeniliyor. Zaten biliyorsun obezite çok ilerlemiş durumda.
Evet, maalesef.
Ya her şeyi yapmak o kadar basit ki.
Atalım. Hı hı.
Hazır bir makarnayı haşlamak kaç dakika sürüyor? on on iki dakika.
Evet, evet.
Paketlerin arkasında on beş dakikaya kadar çıkar.
on beş dakika yazıyor aynen.
Ben eminim istenilen bir makarnayı sosuyla birlikte yoğurup işte pişirip hazırlayacağım şey on beş dakikadan daha kısa olur.
Hı hı. Tuz atacak mıyız?
O yüzden evde yemek yapılması çok daha önemli.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada makarnayı haşlayacağımız zaman mutlaka bol suyun olması gerekir.
Hı hı.
O suyun da bolca tuzlu olması lazım ki birbirine yapışmasın.
Hı hı. Yani diyorsunuz ki hanımlar evde pişirmeye dönsün.
Kesinlikle.
Dışarıdan yemeyelim çocuklarımıza.
Ya dışarıda yemeyelim. Yani ben bu makarnanın ne, içinde ne olduğunu biliyorum. Önemli olan o.
Evet.
Ne koyduk içerisine? Yumurta koyduk, un koyduk, irmik koyduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Başka hiçbir şey yok. Bunu yaptığımız zaman bu bizim için sağlık.
Hı hı.
Her ne kadar un yemeyin dense bile.
Evet.
Bu bizim için sağlık mutfakta.
İnanın, inanılmaz bir lezzet. Ben bunu yiyeceğim. Dolaba koymanı gerek yok.
Yiyecek misin?
Şimdi Nermin, ben senden bir şey rica edeceğim.
Hı.
Makarnayı attım. Sadece on beş saniye beklemeni istiyorum.
Efsane. on beş saniye. Bu çok önemli. Ev ya-, e, ev usulü, ev yapımı makarnalar en fazla on beş saniye. Fazla pişirirseniz lapa olur. Hani diğer marketten aldığımız gibi yedi sekiz dakika pişmesine gerek yok.
Ve hatta şimdi süzüyorum neredeyse.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Tavaya bir miktar zeytinyağı attım. Bence yeterli.
beş, evet, on beş.
Şöyle muhteşem <laughs> renkleriyle şöyle.
<laughs> Evet ya, çok güzel gözüküyor. Oo.
Tavamın altını önceden yaktım.
İyice ısıttık, kızdırdık tavamıza.
Evet. Eti pişirirken de aynısını yapacağız.
Hmm.
Şöyle bir tane maşa varsa maşa rica edeyim.
Oh. Var var maşamız. Wow.
Şimdi
Çikolatalı ev usulü anne makarnası yapıyoruz.
Yetiştim.
teşekkür ederim.
Ee, kaçıranlar Nermin'in Enfes Mutfağı sayfamızdan takip edebilir. Ee, Kanal yedinin YouTube sayfası Nermin'in Enfes Mutfağı Kanal yediden de takip edebilirsiniz. Gerçekten o kadar pratik ki sade bir şekilde de hazırlayabilirsiniz.
Bir de şu tencereyi alabilir miyiz?
Biz kakao kullandık ama sizler, e, sade bir şekilde aynı harçtan
Onu buraya alın siz, olur mu?
Sıcaktır. Evet, öyle yapacağım.
makarna yapabilirsiniz, değil mi? İçine hiçbir şey koymadan.
Evet. İçerisine istediğimiz her şeyi ekleyebiliriz.
Görüntüye bak. Efsane.
Ben bir miktar krema ekleyeceğim.
Şimdi sos. Kremayı verdik. Of of.
İnanılmaz hızlı.
Oh.
Şöyle bir miktar tekrardan kakao ekliyorum.
Kakaomuzu verdik. Diğer tarifi de alalım Serpil'cim hemen.
Ve şöyle bir miktar da bitter çikolata.
Ben şuna gene boyum yetişmeyecek. Makarnayı ona koyalım diyorum.
Hangisini?
Ne diyorsun?
Kremayla
Olur.
buluşturduktan sonra makarnamızı sadece on beş yirmi saniye daha pişiriyorum.
Siyahımız var. O daha iyi olur.
Kremasının yok olmasını asla istemiyorum. Ve şu an çikolatalı taze makarnamız hazır.
Hmm. Ya sen, sen ne yaptın böyle ya?
Ya inanılmaz basit. Sana dedim ya, içerisinde ne olduğunu bildiğimiz, çok hızlı bir şekilde olan, çok lezzetli bir makarna.
Şefim diye demiyorum efendim. Bu işi biliyor bu adam ya. Bu işi biliyor. Yani şu an bu makarnanın tadına gerçekten bakmanız gerektiğini düşünüyorum. Hem görüntü itibariyle hem lezzet, hepsi bir arada. Bir de sunum da çok şeydir. Ee, Emrah Şefim sunumda da çok başarılıdır. Ee, gerçekten yaptığı tabaklar böyle göz doldurur. Bir gün e, böyle bayram sofrası hazırlamıştık. Ne kadar güzeldi.
Doğrudur.
Böyle şıkır şıkır.
Aa, evet, herkesin katıldığı. Bir de derslerimizin sonunda hani herkese yaptığı
Evet.
Ne aradınız? Ben yardım edeyim.
ürünü ikram ediyorduk ya, aldım, peçete aldım.
Evet. Bir de e, şey yapıyordu gelen hanımlar. Alıp paket yapıp eve götürüyorlardı. Herkes kapış kapış, öyle lezzetli oluyordu.
Ya kesinlikle israf etmememiz gerekiyor. Şuradan
Emrah hepimize böyle paketler verirdi. O, o huyu çok iyi ya gerçekten.
birkaç parça daha çikolata atacağım. yüzde seksen, yüzde doksan bitter çikolata kullanıyoruz.
Ya bakar mısın?
Şekeri az.
Hemen diğer tarifimize geçeceğiz. Ama ben burada bir çikolatanın şöyle tadına bakmam gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Bak bakalım. Hafif
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.